Merhaba arkadaşlar, ben Yasin Yetim. E, trap atıcılığı antrenörü, plak atışları antrenörüyüm. E, daha önceden tanıyorsunuz videolarımızdan. E, tüfek seçimiyle alakalı ikinci videomuzu çekiyoruz. Doğru tüfek seçimi e, <clears throat> hangisi olmalı onu anlatacağız. E, piyasada çok fazla trap tüfeği marka ve modelleri var. E, günümüzün parasıyla otuz kırk bin liradan başlayıp bir milyon iki yüz bin liraya kadar trap tüfeği var. Siz en pahalı trap tüfeğini de alabilirsiniz. En ucuzunu da alabilirsiniz. En pahalı tüfeklerle, çok pahalı tüfeklerle, D T on birlerle, e, Perazzi M X'lerle e, atış yapıp e, düzgün skor atamayan arkadaşlarımız da var. E, tüfek değiştirmek zorunda kaldılar. Ben şahsım adına bazı modellerden başladım. En alt marka model vermeyeyim. Trap tüfeğinden başladım. Adım adım yükselerek e, çoğunu kullandım. E, ve şunu gördüm. E, en son söylediğim şu. Keşke e, bu marka modelde e, başlasaydım. O kadar yılım, o kadar attığım fişek boşa gitmemiş olurdu diyorum. Peki bunu neye dayanarak söylüyorum? Arkadaşlar, e, trap tüfeği sizin bir uzvunuz gibidir. Yani ben e, ya her tüfekle vuruyorum diyen kişi bunu av için söyleyebilirsiniz. Trap için her tüfekle vuramazsınız. Tüfek sizin artık burnunuz olmak zorundadır. Bakın kolunuz demiyorum. Ya da e, kulağınız demiyorum, ayağınız demiyorum. Onlar sizden bağımsız hareket edebilir ama burnunuz olmak zorundadır. Baktığınız yeri trap tüfeğinizde görüyor ve vuruyor olması lazım. Öyle bir noktaya geleceksiniz ki bunu yaşayanlar bilirler. Birinci gün antrenman atarsınız, cuma günü antrenman atarsınız, cumartesi günü yarışmada atarsınız. Pazar günü artık fiziken ve e, mental olarak çok yorulmuşsunuzdur. Bu noktada artık tüfek sizin bir parçanızsa kopmazsınız. Zaten tüfek kendine uygun olan kişiler ve yeterli ant-, mental antrenmanı ve e, gerekli antrenmanları yapmış olanlar skorlarını artırarak devam ederler. Poligonunuz yoksa ya da yeterli fişek atmamışsanız. E, bunları sağlamayanlar, size tüfek size uygun değilse bir seri iyi atabilirsiniz. İyi odaklanmışsınızdır. Bir seri iyi atarsınız. Bir seri daha iyi atarsınız. Ama üçüncü seriyi kesinlikle iyi atamazsınız. Bir noktada tüfek sizi terk eder. Neden? Çünkü baktığınız yeri vurmuyordur. Peki neye göre tüfek seçimini yapacağız? Bir kere e, trap tüfeklerinde olması gereken e, bazı modellerden bahsedeyim. Neler olması gerekiyor? E, tabii ki ayarlı kundak olması lazım. Yüzünüze yanağınıza göre ayarlayabilmeniz için. Bu elzem bence. Ayarsız kundak tüfek almayın. Almışsanız da hemen dipçik ustalarına gidiyorsunuz. E, Kaan Gözen var Denizli'de, Adem Usta var, Abdullah Kara var. E, tüfek ustalarımızın hepsi birbirinden kıymetli, hepsi birbirinden başarılı. İstediğiniz tüfek ustasına dipçik yaptırabilirsiniz. E, ayarlı dipçik yaptırıyoruz. E, bu tüfek testleriyle alakalı e, bir önceki videolarımı izleyebilirsiniz, ayrıntılı var. Ama şimdi genel olarak anlatıyorum. Tüfekte denge bizim için. Trap tüfeğinde denge çok önemli arkadaşlar. Bakın koyuyorum.
Tam orta yerine koyuyorum, bu metalin olduğu yere ortalı duruyor. Görüyor musunuz? Bu denge çok önemli arkadaşlar. Tüfeğin sizinle beraber ergonomik bir şekilde hareket edebilmesi için. Buradan e, Adanalı Hakan Yüzbaşı kardeşime selam olsun. Düzeltme gönderdi. Ustadır kendisi, ustamızdır. E, dedi ki hocam e, sen daha iyi bilirsin ama dedi hafif tüfek öne eğik olursa, öne ağırlığı çok hafif olursa iyi olur dedi. Ona katılıyorum. Bunu ikiye bağlıyorum. Bir spor atanlar, bir de e, refleks atan sporcular var. E, spor atan sporcular, milli sporcularımızın ikisi var, isim vermeyeyim. E, bir tanesi tam plakanın çıktığı yere tutar. Plakayı görür, arkasından hızla gider vurur. Onun için namlunun öne doğru hafif eğik olması önemlidir. Dikkat edin, o şöyle tutar. Koyar, iner, tüfeğin ucunu çekelim. Biraz geriden. Ee, bakın tüfek hafif öne eğiktir. Onun için namlunun ağırlığı önemlidir. Plakayı takip eder ve vurur. Diğer bir atıcımızsa, o da milli bir atıcıdır. Plakanın çıktığı yerin üstüne tutar. Bayağı bir yukarı tutar. Ben de öyle atıyorum, spor atıyorum. Plaka çıkar. Ee, plakanın çıktığı yerin yukarısına tuttuğumuz için bize avantaj sağlar bu. Plaka tuttuğumuz yeri geçmeden vurmaya çalışırız. Refleks atarız. Refleks atan sporcular için namlunun çok ağır olması iyi değil. Çünkü hızı yakalamamız gerekir. Sıçrama da az da olsa bir sıçrama yaparız. Çok e, trap sporu öyle bir spor ki çok da sıçrayamazsınız. Az da sıçrama yapamazsınız. Onun için diyorum ki e, namlu ağırlığınız, tüfeğinizin dengesi bu seviyede tam koyduğunuz zaman görüyorsunuz. Ne öne ne arkaya tam olmamalı. İkinci bir özellik arkadaşlar, buna balans ayarı diyorduk, e, arada da söyleyeyim. İkinci bir özellik de e, tüfek, tüfek piç ayarı. Biraz geriden alabilir miyiz? Bakın, tüfeğimizi koyduğumuz zaman yaklaşalım. Tüfeği gösterelim, tam çekelim. Arkadaşlar görüyorsunuz, tüfeğimiz dengeli olmalı. Benim tüfeğimin piç ayarı e, Konya'dan Özgür kardeşim tarafından yapıldı. Ama e, oradaki poligon şartlarında tam yapamadık. Eksiklerimiz var mı? Var. Tam böyle olmamalı. Biraz daha böyle durmalı. Şu açı, şu gördüğünüz açı var ya, şu gelen açı en az üç parmak e, düz durduğu zaman e, beş ile on iki santim aralığında olmalı. Bu aralıkta kişiden kişiye değişiyor arkadaşlar. Yani A atıcısı için e, aralık on iki santim olurken B atıcı, atıcı için, dik atan sporcular için altı aralık yeterlidir diye düşünüyorum. E, atıcılıkla ilgili şunu söyleyeyim tüfek seçimiyle alakalı. Biz plakayı yükselme eğiliminde vuruyoruz. Yani plaka çıktı, yükseliyor, havadayken vuruyoruz. Doğrulma eğiliminde ya da düşerken ateş etmiyor, vurmuyoruz. Üst düzey hiçbir sporcu o mesafede vurmaz, yükselme eğiliminde vurur. Onun için de bizim trap tüfekleri yüksek bakar. Biz de yüksek bakmak zorundayız. Şimdi gelelim diğer tüfek özelliklerimize. Biraz yaklaşalım, karşıya geçelim lütfen. Evet, bakın şimdi. <clears throat> Tüfeği tutuyorum. Elle tutma yerim var. Kestirmeleriniz olacak arkadaşlar. Bu tüfeği siz üç yüz elli kere, dört yüz kere bir yarışmada aynı şekilde tutup aynı şekilde yüzlemek zorundasınız. Duruşunuzu, tutuşunuzu değiştirdiğiniz anda manke vermeye, kaçırmaya başlarsınız. Bu sizin bizim için geçerli değil, herkes için geçerli. A milli sporcumuz da bazı hareketler yapar, birini eksik yaptığında kaçırabiliyor. Dünyanın en iyi atıcıları da kaçırabiliyor. O zaman bizim de bazı kestirmelerimiz olacak. Şimdi duruşumu gösteriyorum. Sol, sol ayağım e, bakın kesik değil, böyle gergin. Sonra tüfeği yüzlüyorum. Yaklaşalım. Şu mesafe, şu mesafe. Burnumla, burnumla parmağımın mesafesini gösteriyorum. Bu mesafe en fazla iki parmak olmak zorunda. Şurası, şu mesafe. Ama üst düzey atıcıların çoğunluğu, tamamı demiyorum bakın. Çoğunluğunun burnu parmağa geçer. Bir kısmının burada, buradadır. Gernogaras var, iki bin yirmi üç yılı dünya şampiyonu, dünyanın, dünya sıralamasında birinci sırada olan adamınki iki parmaktır. Evet. Biz en fazla iki parmak olmalı diyoruz. Bir de şu açıdan göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bakın şuradan da öbür açıdan da görün. Evet, gördük. Böyle olmak zorunda. Tüfeğin kundak uzunluğu, kundak uzunluğu parmağımızın etli kısmına gelecek şekilde olmak zorunda. Bunu geçmemeli. Şöyle olmamalı ya da şöyle de olmamalı. Çok geçtiği zaman olan şu, burnumuz parmağımızı bizim dengeli duruşumuzu engelleyecek şekilde. Bunların hepsinin ortak noktası şu, sporcularıma da söylüyorum. En iyi tüfek sizin en rahat ettiğiniz tüfek. En iyi duruş sizin en rahat duruşunuzdur. Poligona çıktınız, atış yapıyorsunuz. Veya antrenmana başladınız, atış yapacaksınız. En rahat olduğum pozisyon. Bakın kırk beş derece, on beş derecelik açıyla duruyorum. Çok rahatım. Gergin değilim. Kendimi kasmıyorum. Rahatım. Burnumdan nefes aldım. Şu elim sıkmıyorum bakın. Bir hareketler yapmıyorum. Yukarıdan böyle kasarak indirmiyorum. Buraya bastırmıyorum. Böyle değil. En rahat olduğunuz pozisyon. Nedim Tolga Tuncer'i izleyin arkadaşlar. Bence dünyanın sayılı tüfek yüzleyen duruşu, dünyanın en iyi atıcılarından, genç sporcularıma da onu örnek gösteriyorum. Bakın çok kaldırmıyorum, en rahat pozisyon. Tüfek de benim en rahat olduğum pozisyon. Plakayı en rahat gördüğüm ve burnum. Bunlara dikkat ediyoruz tüfek seçiminde. Ayrıca şimdi de e, göz hizasını göstereceğim. Her tüfekle oynadığımızda boş olduğunu gösteriyoruz. Söylemeye gerek yok. Tüfeği yüzlüyorum. Tam tüfeğin üstünden alalım. Görüyor musunuz? Şu çizgi tam nerede arkadaşlar?
Göz bebeğimle onun altındaki çizgide olması gereken ideal bu. Tüfeğin burnunuz olabilmesi için. Tüfeğinizin bu noktasıyla bu noktası ve şu göz çizginiz, göz bebeğinizin altındaki çizginiz aynı hizada olmak zorunda ki her baktığınız yere döndüğünüzde plakayla beraber tüfeğinizin namlusunun da aynı yeri gösteriyor olması lazım. Sık sık tüfek değiştirmeyi önermiyorum. Her tüfek değiştirdiğinizde en az yirmi beş seri, otuz seri tüfek atmanız gerekiyor. Çünkü her tüfeğin ergonomisi farklı olduğu için her tüfekte aynı ergonomiyi yakalayamayacağınız için en az otuz seri boşa fişek atmanız gerekiyor. Patlatıyorsunuz, plaka çıkıyor. A tüfeği bir noktada vururken B tüfeği çok az bir farkla da olsa farklı noktada vurabiliyor. Bunu yaşadım. Mersin <clears throat> Erdemli ilçesindeki poligonda bir önceki yarışmada e, iddiam yoktu. Üç değişik tüfekle attım. Üçü de üst düzey tüfek. En sonunda en üst düzey tüfekle D T on bir ile attım. altı yüz bin liralık Hakan Hata selam olsun buradan Ankara'da. Onun tüfeğiyle attım. Sağa çıkan plakaları, sola, sola çıkan plakaları vurdum. Tüfeği harika bir tüfek. Dengesi, her şeyi mükemmel. Yani o tüfeğin üzerine tüfek vardır mutlaka ama e, ben henüz atmadım. Nasip olmadı. Ama e, en kolay plakaları, en kolay vurduğum plakaları kaçırdım. Zor plakaları çok rahat vurdum. Hiç mesafe aldırmadım. Milli sporcuların vurduğu mesafede vurdum. Ama ortaya ve çok dar açılı beş on derecelik açılarda ya da tam ortaya çıkan plakaları vuramadım. Neden? Çünkü tüfekle daha önce hiç antrenman atmadım. Tüfeğin nerede vurduğunu bilmiyorum ama kendi tüfeğimle atmış olsaydım onları vuracaktım. Bunun için diyorum ki doğru tüfeği seçin. Tüfeğinizin özellikle sıçrama yapmaması lazım. Bakın namlu ağırlığının doğru seviyede olması lazım. Kundak yapısının size uygun olması lazım. Kaç dakika oldu?
On bir.
on bir. Son olarak bir şey daha anlatacağım. Tüfeğimizi aldık arkadaşlar. Burası çok önemli. Özellikle bazı yerli marka tüfeklerde bunu çok yaşadık biz. Ee, atıcılarım olsun, devam ediyoruz. Atıcılarım yıllarca attılar. Sonunda bize Mehmet Usta var. Uğurlu'da tüfek ustası dedi ki hocam siz kundak ayarına, dipçik ayarına bakıyorsunuz ama namlu ayarına bakmıyorsunuz. Alt göz ve üst göz aynı yeri vurmuyor olabilir dedi. Ondan sonra açık alanda da namlu ayarını test edeceğim sonra bugün içerisinde. Onu da videoya çekeceğiz inşallah. Şimdi lazer bu. Bu lazerle biz namlu ayarlarını kontrol ediyoruz. Hakan Atan bana hediyesidir Ankara'dan. Kendisine teşekkür ediyorum. Yüzlerce tüfek kontrolünü bununla yaptık. Bu tam net göstermez. Asıl tam net e, e, namlu ayarını e, açık alanda otuz metrede ya da otuz beş metrede kağıt üzerinde yaparsınız. Bunu biraz sonra anlatacağım. Şimdi bununla namlu ayarını nasıl kontrol ediyoruz ona bakacağız. Ben siz gelmeden önce karşıdaki konsolün üzerine beyaz kağıt yapıştırdım. Alt göze ve üst göze lazeri koyacağım.
Lazer nereye gösteriyor? Ben bakış, ben oraya niş-, e, kağıda nişan alacağım ama lazerin gösterdiği yer önemli olan. E, bu mesafe yeterli değil. Normalde biz otuz otuz beş metreden lazerle kontrol yaparız. Bu sadece size örnek olsun diye yapıyorum. Şöyle arkama geçebilir miyiz? Oraya alalım. Bakın lazeri koyuyorum alt göze. Tam arkama gelelim. Zoomlayalım. Kağıdın üst gözüne nişan alıyorum. Bakın. Tam kağıdın olduğu yerde. Neden? Mesafe çok az. Bu mesafe, bu tüfekle bu lazer testini daha önce yaptım alt gözle. Kağıdın biraz daha yukarısını gösteriyor. Şimdi üst göze koyuyorum. Gene kağıdın üstüne nişan alıyorum. Bakın, evet. Bu tüfeklerde kolay kolayına sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Bu tüfeklerin namlu testleri tekrar tekrardan yapıldığı için zaten atılmış olarak gelir bu tüfekler. Ateş edilmiş, denenmiş olarak gelir. Ama dediğim gibi bazı marka model tüfeklerde ne yazık ki, ne yazık ki bu testler yapılmıyor. Bu testler yapılmadığı için de alt göz başka yeri, üst göz başka yeri vurabiliyor. Özellikle arkadaşlar tüfeğinizin namlusunun ikisinin de tuttuğunuz hedefin plakanın üstünü vuruyor olması lazım. yüzde altmış üst, yüzde kırk plakanın kendisinde. Ama denediğimiz bir marka model tüfekte iki gözde plakanın altını vuruyordu. Tabii sporcumuz da randıman alamıyordu diyor. Teşekkür ediyorum. Burada yayınımızı kesiyoruz.